Homer ismi ilk başta konu hasar olduğu için hasarlı araç onarım merkezlerinin baş harflerinden çıktı. Bugün olsa yapar mıydım? Yapardım. Ama yapabilir miydim? Emin değilim. 30 bin arabaya yemin ediyorum tek tek dokundum. Bugüne kadar kimseye bir şey satmak için gitmedim. Ben 20 yıldır bu işi yapıyorum. Kimsenin kapısına şunu satayım diye gelmedim. Sigorta şirketleriyle bizim aramızdaki işbirliği hacminin artması lazım, çeşitlenmesi lazım. Biz o şirketlerdeki tüm alacaklarımızın karşılığı olan parayı servislerimize ödedik. O şirketlerin bir kuruş borcu yok. Benim servislerime borcu yok. Ben ödedim. Bir sigortalı, bir sigorta şirketinden bir servisimize gidiyor. Onarımını yaptırıyor, çıkıyor ve beğenmiyor. Bizi arıyor. Diyoruz ki tamam bir görelim. Tespitin doğru olup olmadığını. Her halükarda yani görmek istiyoruz. Beğenmiyorsa onu zaten biz tazmin ediyoruz. Hiç problem yok. O da ısrarla şey istedi. Sigorta şirketinin ödediği parayı bana ödeyin. <laughs> Homer ismi ilk başta konu hasar olduğu için hasarlı araç onarım merkezlerinin baş harflerinden çıktı. Sonra benzer HOM'lar falan türedi. Fakat daha sonra biz tek başına hasar değil bir hizmet sistemi yönetiyoruz ve hizmet üretiyoruz. O yüzden de hasar kelimesinden çıkmak istedik. 2012'de, 2013'te bir değiştirelim dedik. Sonra bir bilinirlik de vardı iyi kötü o tarihte. Sonra değiştirmeme kararı aldım. Ben şöyle diyorum, Google gibi bir tekerleme diyorum. Yani bir anlamı yok. Sadece Homer, akılda kalıcı, akıcı bir kelime o. Ama kaynağı tabii hasar kelimesinin H'sinden başlıyor. 20 sene önce bu şirketi farklı bir amaçla kurdum. O zaman bana Murat Balcı sen hayal görüyorsun oğlum demişti. Sigorta sektöründe böyle işler olmaz demişti. Çünkü benim buradaki yola çıkmaktaki amacım kar amacı olmayan bir Ar-Ge merkezi kurmaktı. İspanya'daki Sesmivap gibi, işte İngiltere'deki Thatcham gibi bir yer sigorta şirketleri ortak olsun, kar merkezi olmasın, bir geliri gideri olsun, veri üretsin, data üretsin, eğitim üretsin. Böyle bir yer kurmaktı. Ne kaça mal oluyor, nasıl mal oluyor, gerçek doğru fiyatı doğruyu burada belirlensin. Sonra herkes bu doğruyu alıp cebine koyup istediği gibi kullansın şeklinde böyle bir operasyon üretmekti. Ama maalesef bu mümkün olmadı. Ama çok yazık oldu. Yani gerçekten çok yazık oldu. Ben tek başıma 2500 metrekare bir yerde bir yazılımcı olarak 30 bin araba tamir ettim. 30 bin. 30 bin arabaya yemin ediyorum tek tek dokundum. Bak tek tek dokundum. Nasıl tamir ediliyor, parçası nasıl geliyor, müşterisi nasıl... Ben tamirhaneden çıkıp 20 dakika sonra farı sallanarak geri dönen araba da biliyorum. Ustanın abi ya zaten tamponun arkası gözükmüyor ki niye boyayayım diyen ustayı da biliyorum. Yani bu o serviste oluyor da başka serviste olmuyor mu? Oluyor. Mesele bunun olabileceğini bilmek ve önlemini almak aslında. Bunun da bir case olduğunu bilmek aslında. Böyle bir dünya da var burada. Ya da orijinal parça, eşdeğer parça ne neyin yerine geliyor. Yani parça dünyası ayrı, işçi dünyası ayrı, eksperin yaklaşımı ayrı. Yani niye bir tanesi aynı parçaya, aynı işe 8 birim para ister de öbürü 5 birim para ister? Aradaki fark nedir? Bakış açısı nedir? Farkları nelerdir? Maliyetleri mi farklıdır?
Bütün bunları o 30 bin arabada gördüm. Sektör için kullanmak üzere bunu yaparken günün sonunda bu maalesef öyle bir şey olmadı. O günkü tespitlerimize göre onarımın bütün her yerde, aynı şartlarda, aynı standartlarda hem teknik olarak hem maliyet olarak hem hizmet olarak organize edilebileceği fikri, yazılım ve dijital desteğiyle olabileceği fikrini de gördüğümüz için bu fikri bu fikre evirmiş oldum ve bu yolculuğa devam ediyorum. Bugün olsa yapar mıydım? Yapardım. Ama yapabilir miydim? Emin değilim. Çünkü dinamikler değişti. Yani sigorta sektörü burada tabii ki bir lokomotif oldu. Yani o günkü var olan, maalesef bugün hayatta olmayan İsviçre Sigorta burada çok büyük katkısı oldu. Yani bu ilk hamleyi yapmak kolay bir şey değil. Bugün başladığınız zaman birinin desteklemesi gerekiyordu. Ki ben bu projeyi İsviçre Sigorta'ya götürdüğümde yıl 1997 idi. Başladığımızda 2002 idi. Yani 97'de söylediğimde ya dursun şurada falan deyip kenara koymuşlardı fizibiliteyi. 2002'de tekrar ya gel bir konuşalım falan diye beni çağırdılar. Bugün yapar mıydım? Yapardım. Yapardım. Daha belki biraz daha zor olurdu ama yapardım. Hangi iş koluna girerseniz girin, sonuç itibariyle hacim büyüdükçe arz talep ikisi birlikte büyüdüğü zaman siz bunu besleyecek arka planı, mekanizmayı oluşturmak zorundasınız. Bunun dijitali var, yazılımı var, organizasyonu var, bir sürü parçası var, bileşeni var. Hasar konusu bir satın alma işi aslında. Bu satın alma işinin organize edilmesi konusunda sektörün büyüklüğüne paralel çözümlerin üretilmiş olması lazım. Benim en azından yola çıkış noktam da bu. Şimdi insanın olduğu yerde her şey olur. Sistem kurarak kötülüğü önleyebilirsiniz ya da yanlışlığı önleyebilirsiniz. Sistemle önleyebilirsiniz. Başka yolu yok bunun. Dünyanın her yerinde böyle, hangi iş olursa da olsun bu böyle. Benim şahsi görüşüm, hani bunun nedenleri çok tartışılabilir ama önemli bir çözüm yöntemi bizim gibi organize olmuş, kurumsallaşmış, kurumsallaşmak için çok büyük çaba sarf eden yapılar aslında. Bugün 25 milyon, 26 milyon araba var. Yanılmıyorsam 8-9 milyon civarında kasko poliçesi var. İşte 16 bineklerden bahsediyorum, 16-17 milyon trafik poliçesi var. Belki 20 milyon, bilmiyorum. Binekleri konuşuyorum sadece, hafif ticarileri falan konuşmuyorum. Şimdi buradan baktığın zaman bu kadar otomobilin ne onarımını ne yedek parçasını kimse tek başına sağlayamaz. Belli ki bu hizmet veren sektöründe dağılacak. Sigorta sektörünün satın alma konusunda hem kendi operasyonel süreçlerini kolaylaştıracak, oradan tasarruf sağlayacak, hem kendine güvenli limanlar yaratacak yapıları olmasına da katkı sağlaması lazım. Bunun sektöre çok büyük faydası olacağını düşünüyorum. Homer'deki 20 yıllık bütün çabam da bu zaten. Yani bir şey satmak falan değil yani. Bugüne kadar kimseye bir şey satmak için gitmedim. Ben 20 yıldır bu işi yapıyorum. Kimsenin kapısına şunu satayım diye gelmedim. Ben ticaret yapmak isteyen biri değilim. Ben iş yapmak isteyen. İş yapmakla ticaret yapmak farklı. Ticaret yapmak satarsın alırsın, verirsin alırsın. İş yapmak ise bir organizma kurmak demektir. Bir mekanizma kurmak demektir. Gittikçe büyüyen, planlanmış, hesaplanmış bir yapı kurmak, bir mühendislik işidir aslında. Bir açıdan baktığınızda. Biz Otokoç Otomotiv ile çalışıyoruz. Ben 20 yıldır çalışıyorum.
Bugün yani çok nadirdir bir servis gitsin de Otokoç'ta şey olsun. Ben geldim abi sizin arabanızı yapayım, üstelik de bedava yapayım desin, almazlar içeri. Çalıştıkları 2 tane ya da 3 tane bizim gibi sistem vardır. Kardeşim git onlardan birine girebiliyorsun, gir derler, biter gider. Dediğim gibi bu tür fraudlar olacaktır. İnsanın olduğu yerde her alanda var. Sadece burada değil. Ama bunun önlenmesinin yolu sigorta sektöründe, sigorta sektörünün de bizim gibi yapılarla daha fazla işbirliği içerisinde bulunması. Maalesef filo şirketleri sigorta şirketlerine göre daha başarılı. Çünkü belli bir sayıda aracı var. Her bir aracın tek tek satış sonrası satın alma, yedek parça veya onarım hizmeti satın almasına ilişkin bir operasyon yönetim var her birinin içinde ve araç araç takip ediyorlar. O yüzden sigorta sektörüne göre biraz daha başarılılar. Çünkü her bir araç onların kendi malı. Ama sigorta sektöründe 3 ayak var. Bir arabanın sahibi var, bir sigorta şirketi var. Bir de hizmet alınan yer var. Ve çoklu adetler kanuna döndüğü zaman binlerce araca, binlerce satın almaya ve bütün Türkiye'de satın almaya döndüğü zaman yani belki 1000 servis, belki 2000 serviste satın almaya döndüğü zaman ya da 500-600 serviste satın almaya döndüğü zaman o zaman bunu araç bazında takip edilmesi mümkün değil. İkisi arasındaki fark burada başlıyor. Bizim sigorta şirketine sunduğumuz diğer önerilerden bir tanesi kendi sistemimizdeki araçlar bizim için her biri için hesap vermek zorunda olduğumuz araçlar. Yani benim bugün ortalama Homer'de 1500-1700 arası araç oluyor her gün servislerde. Bu 1600 arabanın hepsinden ben mesulüm. Ben böyle bakıyorum. Sigorta şirketindeki personel ise böyle bakmıyor ve doğal zaten bakamaz. Yani işi o değil. O bir satın almayı yapıyor, onaylıyor ve bitiyor. Ondan sonra o satın alma sürecinin devamında o araba orada, o serviste ne olmuş, ne bitmiş. Çünkü orada müteselsil bir kefil değil. Belki anlaşmalı servise gönderdiyse sonuçtan sorumlu olabilir. Yani siz beni gönderdiniz diyebilir araç sahibi, işte ben memnunum diyelim diyebilir ama o da artık en son bir memnuniyet sorgulaması. Ama Kastamonu'daki A servisindeki araç, işte Konya'daki B servisindeki araç ne durumda? Biz bunu bilmek zorundayız. Biz bu şekilde takip etmek zorundayız. Çünkü aracı bize emanet edilmiş oluyor. Madem arada biz varız, burada bir sorumluluğumuz da var. Biz böyle bakıyoruz. O yüzden de bu noktada Allianz Sigorta'dan ya da işte Anadolu Sigorta'dan gelmiş bir aracın, bir kişiye ait araçla bir filo aracının ya da filo şirketinden doğrudan gelmiş aracın bizim açımızdan hiçbir farkı yok. Sisteme bugün girmiş 3 tane araç var. Ben üçünü de aynı şekilde takip edip üçünü de aynı şekilde sahibine, bana teslim edene teslim etmek zorunda. O yüzden sigorta sektörü için bu anlamda da aslında çok büyük bir destekçiyiz. Yani sadece satın alma maliyeti olarak yani kaporta, boya, işçilik maliyetinin dışında hem operasyon maliyetini düşürmüş oluyoruz hem de müşterisine uygun fiyatlı hizmet vermiş oluyoruz ve uygun fiyatlı hizmet veren yer olarak müteselsilen bir anlamda kefil olarak yönlendirdiği, bak isterseniz işte Homer'e gidin dediğinde büyük bir ihtimamla aman sorun çıkmasın diye üzerine titreyerek arabayı tek tek takip edip Günü güne takip edip onarım hem teknik sorumluluğu hem süreç sorumluluğunu alıp ondan sonra aracı teslim etmeye çalışıyoruz. Bunu yerine getiriyoruz. Bu iş modeli ilk bakışta biraz yani deli saçması gibi geliyor insana. Ama bütün tarafları masanın etrafına topladığınızda hepsinin derdini çözmüş oluyorum. Hepsi kaşığı atıp bir kaşık aldığında herkese iyi gelen bir ilaç yaratmış oluyorum ortada. Hem tüketiciyi hem aradaki kurumu hem servisi mutlu eden bir sistem oluşmuş oluyor. Bu şuraya getiriyor. O zaman servisler bizim gibi kurumsal yapılara yönelmek durumunda kalıyor. Dünyaya baktığımız zaman bizim gibi yapılarda en az network'teki en az servis sayısı 250-300. 2500 servislik network'ü olanlar var. Tek bir ülkede değil. Birkaç ülkeye yayılmış olan. Yani Avrupa'yı bir bütün olarak düşündüğümüzde 700-800 servislik, işte Kanada, Kuzey Amerika ve işte Avrupa dediğinizde 1200-1300 servislik networkler var. Bir sigorta şirketi 2 ya da 3 network'te çalışıyor. Yani ben başka yerde çalışmıyorum diyor mesela. Sektör bizim gibi yapılarla ilgili olarak kendi kurallarını koyarsa ve gerçekten objektif olarak koyarsa, bu hizmeti veren bütün kurumların her birinin çok değerli. Kolay olmuyor. Gerçekten kolay değil. Yani biz de varız. Başka bu işi yapan başka firmalar da var ve hepimiz de çırpınıyoruz 20 yıldır yani burada. Ucuz hizmet alabilme noktası olmanın ötesinde bütün Türkiye'de son kullanıcıyı memnun edecek doğru organize olmuş operasyonlar alabilecekleri, operasyon yapılabileceği, doğru hizmet sağlayabileceği yerler olarak sektörün bizi görüp bu açıdan bakıp bizle beraber iş geliştirmeye başlarsa eğer, o zaman servislerin bize olan ilgisi de artacak. Bu kısmen var, yok değil. Yani mesela atıyorum bazı sigorta şirketleriyle yaptığımız, bizim yaptığımız projeler var ya da sigorta şirketlerinin yaptığı projeler var ve o projeler bizim servislerle olan iletişimimizde kolaylık sağlıyor. Yani çünkü servis birçok şirketle anlaşması var. Kaç araba geliyor diyorsun. İşte diyor ki abi ayda 10 araba geliyor. Bak bizimle çalışırsan ayda 100 araba gelecek. Niye? Çünkü bizim anlaşmamız var ve şirket araçlarını bize yönlendirmeye çalışıyor. Bizim gibi yapılara yönlendirmeye çalışıyor. Buna ikna olanlar oluyor. Bu çok etkileyici. Bunun hacminin artması lazım. Yani sigorta şirketleriyle bizim aramızdaki işbirliği hacminin artması lazım, çeşitlenmesi lazım. Oturup farklı projeler yapılması lazım. Şimdi regülasyon dediniz. İşte son zamanlarda bir takım sigorta şirketlerinde maalesef istenmeyen durumlar oluştu. İşte sermaye yetersizliği kapatıldı, durduruldu, poliçe kesildi falan filan. Biz o şirketlerdeki tüm alacaklarımızın karşılığı olan parayı servislerimize ödedik. O şirketlerin bir kuruş borcu yok. Benim servislerime borcu yok. Ben ödedim. Ama kanun koyucu, regülatör bunun farkında değil. Ki diğer arkadaşlar da aynıdır. Çünkü sistemi ayakta tutamazsınız. Hem sektör hem de belki SEDDK'nın bizi de oyunun içerisine alıyor olmaları lazım. Şimdi tabii bizim bir STK'mız yok. Hani bir araya gelip de işte bir dernek, o dernek gitsin, ziyaret etsin falan böyle bir şey yok. O noktaya daha gelmedi bizim sektörümüz. Gelir mi, ne zaman gelir onu bilmiyorum. Bugün sigorta sektöründeki onarılan aracın kaçta kaçının networklerde onarıldığına bir bakarlarsa azımsanmayacak bir sayı ortaya çıkacak. Bu durumda iyi günde de kötü günde de birlikteyiz. Hiçbir itirazımız yok. İyiyken iyiydi de kötüyken hiç alıp çantayı çıkmadık. Ama düzenleyicinin de aslında biz kimiz, ne yapıyoruz, niye yapıyoruzu bir ajandasına bir not edip bu konuda da ben çalışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu var ve var olacak. Ya biz yapacağız, var olacak, ya o az önce bahsettiğim Kanadalı, İngiliz, Fransız şirketleri gelecek. Onlar yapacaklar. Öyle var olacak. Biz istiyoruz ki Türk şirketleri bu işi yapsın. Yabancılar da gelecekse gelsin. Böyle bir ırkçılığımız yok ama onlar gelecekse de bizim var olduğumuz bir ortamda, regülasyonunda rol aldığımız bir ortamda gelsinler. Onların koyduğu kurallarla değil, bu coğrafyaya göre bizim koyduğumuz kurallarla gelsinler. Oynasınlar onlar da bu oyunu. Görelim nasıl oynuyorlarsa. Ama bu kadar yıl emek harcadıktan sonra bu yapıların ciddiye alınıyor olması lazım. Belki alınıyordur da daha resmi, daha masa üzerinde, daha tartışılıyor olması lazım. Acente sigorta şirketi ilişkisine çok paralel bir ilişki var. Bir kere öncelikli bir fikir ve o fikre bir inanmışlık var burada. Yani bizim servis sayımız 70'i geçemedi hiçbir zaman. Çünkü karşımızdaki biz ne yapmaya çalışıyoruz? Niye yapmaya çalışıyoruz? Neden yapmaya çalışıyoruzu anlatıyoruz. Anlamış olması gerekiyor. Hiçbir servise sana araba göndereceğiz, üzerinden bize para ödeyeceksin de konuşmuyoruz. Diyoruz ki araba gönderirim, gönderemem. Bilemem ben onu. Ben seni kurumsallaştırırım. Müşteriyle tanıştırırım. Çalıştığım kuruma evet artık buraya araba gönderirsin diyebilirim. Müşteriyi memnun edersen araba gelir. Etmezsen ben de zarar ederim, sen de zarar edersin. Etmek istemiyorsan o zaman bizim dediğimiz gibi sadece şeklen değil, tam olarak bunu kendin özümseyerek bu işi yapmalısın. Uzun yıllar sürüyor olmasının sebebi baştan çok sağlam, doğru şekilde işi kuruyor olmakla başlıyor. Bu ilişkinin bir kısmı duygusal, marka bağlılığı. O benim markama bağlı, ben de onun markasına bağlıyım. Çünkü ben de diyorum ki ben Balıkesir'de Erhan Usta benim markam diyorum. Yani ben onunla işte İzmir'de işte Raif diyorum. Kolay kolay bu bağı kuramıyorsak o ilişkiye girmiyoruz. Ticaret yapıyor olmak istememek için. Biz istesek belki 200-300 servise ulaşabilirsin. Ama o zaman bu kadar rahat konuşamam diye endişe ediyorum. Bu haftalarda da bizim şirketteki tartışmamız da bu. Bu aralar iş modelimizi sorguluyoruz. Yani daha fazla araç onarımı yapmadan ve daha fazla servis olmadan hızlı büyünemeyeceğini biliyoruz. Bunun ikinci kısmı, birinci kısmı duygusal, Marka bağımlılığı ikinci kısmı iş modeline inanıyor olması lazım. Ya ben ucuza çalışıyorum, ben öyle yapıyorum, ben böyle yapıyorum diye değil. Yani bizim kadar hırslanıyor olması lazım. Bizim kadar hırslananlar var. Yani işte aman Haluk abi falanca firma şunu yapıyormuş, biz niye yapmıyoruz? Şöyle alet almışlar, biz niye almıyoruz? Beni arayıp beni sıkıştıranlar var. Yani iş modelimizi geliştirelim diye, dükkanlarımızı geliştirelim diye, işletmelerimizi geliştirelim diye. Üçüncüsü tabii bu insanları hani sadece görsel olarak kurumsallaştırmakla beraber işletmesine soktuğumuz insan profili değişiyor. Yani bu Anadolu'da çok çok belirgindir. Biz filolarla vesaire çalıştığımız için filo müşterisi beyaz yakalı müşteridir ve giden araba yüksek model araçtır. Bu yüksek model araç beyaz yakalı müşteri girip çıktığı zaman o sanayi içerisinde o servisin şeyi değişir. Yani o etraftan bakarlar yani aa bak kim geliyor o dükkana diye ona bakarlar. O orada parmakla gösterilmeye başlar. O dükkandaki çalışan çırağından personeline kadar da ona göre vaziyet almaya başlar. Ona göre hitap eder, ona göre konuşur. Kadın sürücüler servislere gitmeye başlar. Bu bağlamda da onların sosyal anlamda da kurumsallaşmasını sağlamış oluyoruz. Bunların hepsini fark edenlerle birlikteyiz. Bir sigortalı, bir sigorta şirketinden bir servisimize gidiyor. Onarımını yaptırıyor, çıkıyor ve beğenmiyor. Bizi arıyor. Diyoruz ki tamam bir görelim tespitin doğru olup olmadığını. Her halükarda yani görmek istiyoruz. Beğenmiyorsa onu zaten biz tazmin ediyoruz. Hiç problem yok ama servisi değerlendirmek adına araç sahibi teknik bilgisi olmadığı için haklı olmayabiliyor. Bir başka servisimize yönlendirdik. Buradan da bir personel uzman gönderdik. Tespiti yaptık. Kısmen haklı olduğu bir boya sorunu var. Dedik ki istediğiniz HOMER servisine gidin. Arabanızı tekrar yaptıralım. Fakat arabanın modeli de düşük. Servisimizde dedi ki ya dedi bu parçayla bir daha uğraşır, düşük modelli ve daha önce de işlem görmüş parça olduğu için bizden önce de işlem görmüş. Bu parçaya bir daha dokunursak burada sıkıntı çıkabilir. Hani bunun en iyisi bu kadar olabilir. Ama madem böyle bir şey söylüyor, biz bir favor yapalım, ne yapalım, ne yapalım dedik adama. Adam dedi ki yok dedi, ben dedi tamiratımı istiyorum dedi. O zaman dedi ki siz dedi istediğiniz yetkili servise yönlendirin. Hangi yetkili servise gitmek istiyorsanız gidin. Bizle iletişime geçin. Parasını ödeyelim, yapsınlar. O da ısrarla şey istedi. Sigorta şirketinin ödediği parayı bana ödeyin. <laughs>